Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Karabağ Savaşı gazileri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mesaj gönderdi. Bir günlük izinle hastaneden çıkan ve İHA aracılığıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenen Karabağ Savaşı gazileri, geçit töreninde hastanede olduğumuz için kendisini göremedik. İnşallah bu gelişinde bizi ziyaret eder ve görüşürüz, ifadelerini kullandı. Karabağ Savaşı gazileri, tedavi gördükleri hastaneden bir günlük özel izinle çıktılar. Bakü caddelerinde dolaşan gaziler, halkın büyük ilgisiyle karşılaştı ve İhlas Haber Ajansı'na da özel açıklamalarda bulundu. Gazi Hasan Mehdiyev, A Milli Futbol Takımı'nın Bakü'de oynayacağı Galler ve İsviçre karşılaşmaları için biz Azerbaycanlı kardeşleri olarak her zaman Türkiye'nin yanındayız. Biz Azerbaycanlılar, Azerbaycanlı gaziler, Türkiye A Milli Takımını kendi takımımız gibi görüyoruz. Türkiye'nin yanındayız. Türkiye'de her zaman bizi destek oldu. Biz de desteğimizi bir kardeş gibi eksik etmiyoruz. Biz birliğimizi, desteğimizi Türkiye'nin arkasında olduğumuzu göstereceğiz. İnşallah galip gelen taraf olacağız. Tüm dünyaya kardeş olduğumuzu gösteriyoruz. Hem Türkiye hem de Azerbaycan tek bir demir yumruk altında birleşiyoruz, açıklamalarında bulundu. Galatasaray taraftarı olduğunu ve maçları sürekli takip ettiğini söyleyen Karabağ Savaşı gazisi Hasan Mehdiyev, Galatasaray'ı çok seviyorum. Savaştan önce de çok yakından takip ediyordum. Hastanede olacağım için Türkiye A Milli Takımı'nın maçını stat'tan izleyemeyeceğim, televizyondan izleyeceğim. Kalbim, gönlüm Türkiye ile olacak. Kardeş ülkeye ve kendi evinize hoş geldiniz, ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Azerbaycan'a geleceğini öğrenen gaziler, Recep Tayyip Erdoğan'ın yolu açık olsun, kendi evine geliyor. İnşallah kısmet olursa görüşmek bize de nasip olur. Askeri geçit töreninde görüşmek kısmet olmadı ama bizi hastanede ziyaret ederse görüşmek istiyoruz. Erdoğan'ın çok emeği oldu. Onun için Şuşa ziyareti çok değerli ve çok güzel bir mesaj olacak. Herkes Türkiye-Azerbaycan kardeşliğini görüyor, dedi. Gazilerin yeğeni Ali Aliyev de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a selam göndererek, Recep Tayyip Erdoğan'a bize yardım ettiği için çok teşekkür ediyorum, açıklamasını yaptı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.